Kur'anlara diyorsunuz ki bak böyle diyorsun ama Kur'an böyle. Bana Kur'an'dan bahsetme diyor adam. Değil mi? Bunun örneklerini görüyorsunuz. Geçen gün belki birazdan gelecekti konulardan birisi. Vallahi ya bak Allah'ı şahit tutarak söyledim. Ya biraz da duygusallıktan herhalde çok canım sıkıldı bir derste. Konu Hazreti Peygamber'in hayatını anlatıyorum. Konu geldi Şakkul Kamere. Peygamber ayı yarıyor yani parmağıyla böyle basıyor yarıyor ortaya. Bir dağa düşüyor, öteki dağa. Bunun da Kur'an'ı dayanağı nedir? Kamer suresi.
İnşakkal kamer.
Ha. Ben de tuttum tahtaya şu bilgisayardan yansıttım. İkterebeti saatu ve enşakkal kamer. Burada şimdi yansıtmaya gerek yoktu diye böyle irticalen söyleyeyim dedim. Dedim ki bakınız arkadaşlar, bu ümmet bunun üzerine birçok şey söylemiş. Size sadece Kur'an'dan burada göstereyim. Siz kendiniz karar verin. Şimdi gelenek diyor ki, gelenekte kastım rivayetlerde diyor ki peygamber ayı yardı, aha Kur'an'ı dayanağı. Alalım Kamer suresini. İktarabeti saatu ve enşakkal kamer. Ne diyor şimdi? Ay yarıldı, yarılacaktır. Yani onun örneğini de verdik ve devamında değil mi? Yani ayın yarılmasının şartını Kur'an nereye bağlıyor? Saat yaklaşacak ki ay yarılsın. Arkadaşlar kıyamet saati yaklaştı mı? Demek ki ay yarılmamış. Ya bak konu bu kadar basit. Eğer Kur'an'a giderseniz başka hiç bir şey aramanıza gerek yok. Eğer dedim biraz daha gramer açısından bir şey istiyorsanız işte devamındaki ayette de diyor ki işte onlara sen bir ayet göstersen, herhangi bir ayet ama ayeten diyor bak. Ayeti olsa belki o ayet olacak. Ona yine inanmazlar. Çok açık, çok net. Şimdi dedim sevgili arkadaşlar, biz Kur'an'dan mı gideceğiz? Rivayetten mi? Rivayetten gidersek böyle bir tablo var. Kur'an'da hayır böyle bir şey yoktur diyor ve burada kıyamet sahnesi anlatılıyor. Çocuğun biri bana ne desin? Dedi ki hocam vallahi bile rivayet söylüyorsa dedi tabii ki rivayetten gideceğiz. Ve dondum kaldım. Yani ilk kez de böyle yani gerildim ve yani biraz kontrolü kaybettim. Sonradan da ikinci derste özür diledim. Yani ben ve peşinden başladı destek. Hocam bu kadar rivayeti ne yapacağız? Böyle şey mi olur? Yahu şimdi o yüzden dedim ki konuşmamın başında derdi Kur'an olanın sıkıntısı çok.